Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Umarım herkes iyidir. Kazançlı bir hafta geçirmişsinizdir. Geçtiğimiz hafta oldukça pozitif bir haftaydı. Bu hafta bir tık daha böyle hani nasıl söyleyeyim, yani pozitif de değil, negatif de değil, hareketsiz bir haftayı geride bıraktık. En son işte Cuma günü Amerikan piyasaları kapanınca iki tane kötü haber geldi üst üste aynı gece. Yani bir gecenin başında bir gecenin sonunda şeklinde. Şimdi onları da konuşacağız. Yani Amerikan piyasaları kapandıktan sonra bir negatife dönme durumu yaşadık maalesef. Hafta sonu da valla hacimsiz, sıkıcı geçti açıkçası. Yani işte altcoin'ler düşüyor, Bitcoin yerinde duruyor. Yani hafta sonuna doğru negatife bağladık. Böyle bir hareketsiz, çirkin bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz. Umarım önümüzdeki hafta daha böyle pozitif bir hafta olur. Önce seçim gündemine bakalım. O tarafta bir hareketlilik var mı? Ondan sonra neler oldu, neler yaşandı, neler bitti onlara bakarız. Şimdi ilk olarak bu seçimle ilgili güzel bir röportaj yapmışlar Ninja News ekibiyle. Bizim Anıl, zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Güzel bir röportaj yapmışlar Ninja News web sitesinde. Oradan okuyabilirsiniz dilerseniz bütün röportajı da. Ben hani belirli başlıklardan bahsedeceğim. Şimdi yaklaşan seçim gündeminde işte kripto piyasası neler bekliyor? Yapılan röportajın konusu bu. Bir iki tane öne çıkan başlık var. Onları konuşalım. On-chain verilerde bazı pozitif veriler var. Bazı yani negatif olmasa da daha iyi olsa iyi olur. Yani hoş olmayan veriler var. Onları konuşmuşlar. Şimdi ilk önce olumlu verilerden birazcık bahsedelim. Birazcık onları konuşalım. Şimdi seçim öncesinde CME, yani bu Chicago borsası, İşte bu geleneksel piyasa, yani geleneksel finansın bu vadeli işlemler, futures işlemler yaptığı borsa. Bu borsada CME'de Bitcoin hacmi 181 bin adet Bitcoin'e ulaşmış ki bu şu ana kadarki ulaştığı en büyük rakammış CME'deki. Yine aynı şekilde Open Interest açık işlem miktarı da 21 milyar doların üzerinde kapanış yapmış. Bu da CME için CME'nin Bitcoin verilerinde bir ATH'mış, yani all time high yapmış. Bu önemli. Yani geleneksel tarafta Bitcoin'i longluyorlar. Yani sadece spot ETF olarak satın almıyorlar. Spot ETF olarak satın alınan şeyleri de konuşacağız şimdi ama hani bu veri özelinde baktığınız zaman geleneksel piyasadan yoğun bir long işlem alınıyor Bitcoin'e karşı. Şimdi bunun haricinde başka veriler de var. Onlara bakalım. Bitcoin tutan adreslerde bir artış var. Son dönemde en az 100 ve 1000 Bitcoin tutan adreslerde bir artış olmuş. Bu da güzel bir veri bence. Şimdi bunlar pozitif verilerdi. Bu cüzdan da dahil bunun içinde. Şimdi mesela negatif de bir veri var. Spot hacimlerinde bir artış yok borsalarda. Yani borsalardan, normal kripto borsalarından, yani geleneksel kripto için konuşuyorum. Geleneksel kripto borsalarından spot alım olmuyormuş. Çok fazla bir spot hacimlerde artış yok. Zaten bu hani arada bir bakıyoruz spot CVD verilerine vesaire. Yani çok fazla bir artış göremiyoruz maalesef. Nereden baksanız Ocak ayından beri, yani ETF'ler onaylandığından beri geleneksel borsaların spot CVD'lerinde bir düşüş var.
İşte Anıl da burada onu söylemiş. Coinbase ve Binance birazcık hani spotta hacimlenirse bu vadelideki olumlu veriler spotta desteklenir. O zaman daha sağlıklı bir yükseliş olur gibilerinden. Ama şu anda öyle bir görünüş maalesef yokmuş. Bu da hani olumlu olmayan bir veriydi. Şimdi bunun dışında Trump'ın eğer seçilirse, Trump seçilirse Trump'ın çok fazla vaadi vardı biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bazı hani görüşlerini belirtmiş. Bir tanesi şu, Gary Gensler'ın kovulması, SEC Başkanı Gary Gensler'ın. Zaten bunu hani söylemişti. Hatta geçen hafta da ben size anlattım. Kamala Harris de seçilirse herhalde Gary Gensler'ı değiştirecek. Hatta işte iki aday varmış falan, onları göstermiştim kim olduğunu. Yani Gary Gensler iki tarafta da seçilme durumunda sanki hani çok fazla yerinde kalmayacak gibi gözüküyor. Yani bilmiyorum, hani öyle bir tablo var yani. Gary Gensler'ın görevinden alınması yani Trump'ın vaatlerinden bir tanesi. Oldukça bullish bir vaat. Bunların haricinde de Trump, hani hatırlıyorsunuz Bitcoin konferansında sahnede elimdeki, yani seçilirsem Amerikan hükümetinin elindeki hiçbir Bitcoin'i satmayacağım şeklinde bir açıklaması vardı. Bu hani bu vaadi yerine getirirse, bir de üstüne tekrardan yeni Bitcoin almak için bir girişimde bulunursa o zaman işte bu analistlerin beklediği 100 bin dolar olası gözüküyor demiş. Bu da bilmiyorum yani Trump seçilirse yaşanması muhtemel senaryolardan bir tanesi olduğunu ben de düşünüyorum. Ama tabii Trump seçilirse diyelim. Güzel bir röportaj, böyle bir analiz yapmışlar. Ninja News web sitesinden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Biz devam edelim. Şimdi Polymarket'ten bakalım ne durumda. Polymarket'te yani artık iyice bunlar azıttı. %65 oranında Trump'ın kazanacağı yönünde bahis giriliyor artık. Yani burada bahisçiler kesin gözüyle bakmaya falan başladı herhalde, bilmiyorum. Ama tabii yani kesin olan bir şey yok. Bu hani anketlerle bahisler farklı. Yani bu hani tabii kripto ile birazcık iç içe bir bahis sitesi bu Polymarket. Yani kriptonun içinden gelen bir uygulama. Dolayısıyla bu Trump'ın da hani öne geçmesini biz istiyoruz yani kripto için pozitif. Bu yüzden de burada hani bir öne geçme durumu olduğu zaman bu Polymarket verileri çok paylaşılıyor. Ve sanki hani Trump öndeymiş gibi bir algı oluşuyor insanlarda. Hani öyle bir algı oluşmaması için devamlı bunların bahis anket arasındaki farkı anlatıyorum. Geçtiğimiz hafta da birkaç tane haber geldi Polymarket tarafından. Birkaç kişinin bu Trump Kamala anketini yüksek paralarla manipüle ettiğini, Trump'ın yüzdesini fazla göstermek için ekstra bahis işte bastıklarını falan söylediler. Hatta Polymarket bir açıklama yaptı. Burada Trump'ın kazanacağına dair en çok parayı basan kullanıcı, bahisi basan kullanıcı bir Amerikan vatandaşı değilmiş. 11 milyon dolar bahis girmiş tek bir kullanıcı. O da bir Fransız vatandaşıymış. Fransa'da ikamet ediyormuş. Onu da açıkladılar ama tabii kimliğini falan filan açıklamadılar yani. Sadece nerede ikamet ettiğini açıkladılar. Yani bu tarafta hani birazcık güven konusunda sıkıntı var. O yüzden ulusal anketlere de bakmak lazım. Mesela BBC dün yayınladığı haberde, dün hani en güncel şeyde, daha bakayım bugün. Bugün mü? Evet bugün. Yani dündür o ya. 27'si ise dündür. Aynen. Dün yayınlanan haberde Kamala Harris %48'de Yani böyle bir at başı bir farkla önde gözüküyor. Trump'ın da %47 gözüküyor. Yani anketlerle bahisler arasında bayağı bir fark var. Arkadaşlar bu şekilde de seçim gündemini kapatmış olalım ABD tarafındaki. Şimdi haberlere geçiyorum. Bu iki haber önemliydi. İkisi de Cuma günü geldi. Videonun başında söylediğim gibi. Onları bir konuşalım. Onlar da böyle enteresan. Özellikle bu Tether Wall Street'te gözüme enteresan şeyler çarptı. Paylaşacağım sizinle. Şimdi Cuma günü akşam 7-8 gibi falan geldi bu haber. Yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda falan geldi. Tether hakkında SEC'in soruşturma başlattığı haberi böyle piyasalara <laughs> yani bomba gibi düştü. Wall Street Journal'ın haberiydi. Haberde şu diyor. Tether'in ABD'nin yasaklı gruplar listesi varmış. Bu listedeki işte gruplarla birlikte çalıştığı, bunlarla iş yaptığı için bir ceza uygulanacakmış gibi bir haber düştü piyasaya. Dediğim gibi Wall Street Journal'dan. Ardından tabii piyasa çok negatif tepki verdi. Yani Bitcoin işte 5 dakikalık mumlarda böyle 500 dolar 500 dolar düşmeye başladı. 68 binlerdeydik. 66'lara kadar geriledi yanlış hatırlamıyorsam. Yani bayağı bir negatif bir görünüme soktu marketi. Ardından Tether CEO'sundan bir yalanlama geldi. Tether CEO'su dedi ki Paolo Ardoino'ydu galiba adamın adı. Neyse Paolo diyelim. Tether CEO'su Paolo Wall Street Journal raporu hakkında Tether'in soruşturma altında olduğuna dair herhangi bir işaret olmadığını açıkladı. Yani diyor ki hani bize bir şey söylemediler soruşturma var diye falan. Tabii bu gelince tekrardan bir tırmandı Bitcoin. Tekrardan bir 68 üstüne çıktı. Yani kalıcı olamadı orada. Ama Cuma günü Amerikan borsaları kapandıktan sonra ilk önce bu haberle bir sarstılar piyasayı. Şimdi Tether'in sahibi Paolo diyor ki yok böyle bir şey yok diyor. Soruşturma açılmadı diyor. Ama Wall Street Journal'da baktığınız zaman haber bu. Yani bu piyasayı düşüren haber bu. Kim yazmış? Angus Berwick, Vivian Salama and Ben Foldy diye 3 tane arkadaş <laughs> yazmış. Bu şekilde bir haberdi. Şimdi bu haber kötü dediğim gibi şey yaptı. Piyasaya yansıdı. Fakat hani ben şöyle bir baktım. Mesela başka bir haber. Şeyde Wall Street Journal'da bu ne zaman yapılmış? Eylül 10'da yapılmış. Ve yine Angus Berwick ve Ben Foldy. Bakın yine aynı adamlar. Yani sadece şu Vivian Salama yok burada. Yine bu ikisi, bu geçen gün piyasayı düşüren haberi çıkartan Wall Street Journal'daki arkadaşlar 10 Eylül'de de yine aynı arkadaşlar yine başka bir haber yapmışlar ve bu seferki haber bakın böyle Tether logosu, dolarlar, bir şeyler, böyle bir kirli endüstri falan gibi. Hani diyor ki işte bu da haberin başlığı, finansal yeraltı dünyasını işte hani benzin görevi gören gölge diyor Tether için bu şeyi kullanıyor. Yani böyle bir gölge gizli bir şekilde finansal yeraltı dünyasını katalizörü gibi bir haber başlığı kullanıyorlar. Ve işte cryptocurrency Parallel economy that operates beyond the reach of the US law enforcement. Yani Amerikan kolluk güçlerinin gidemediği yerlere kendi oluşturduğu paralel ekonomiyle Amerikan kolluk kuvvetlerinin gidemediği yerlere ulaşıyor. Onların ötesine gidiyor gibi bir şey var. Başlık altı yazı var. Yani burada hani geçiriyorlar da geçiriyorlar. Diyorlar ki Tether karanlık. Ya tamam kardeşim, biliyoruz karanlık. Yani Tether karanlık yani anladık. Ama hani Google'a girip baktığınız zaman mesela bakın Wall Street Journal Tether yazın. Bu 2 gün önceki haber. Bu şimdi az önce size gösterdiğim haber. 2 Şubat 2023. Unusual Crew Behind Tether. Tether'in arkasındaki güven vermeyen ekip. Tamam mı? Bak 3 Mart 2023. Tether'in arkasındaki kripto şirketleri falan filan. Yani devamlı, bakın devamlı, devamlı, devamlı Tether'le ilgili Wall Street Journal'da bir FUD durumu var. Yani devamlı Tether'den bakın Tether haber, Tether, Tether, Tether. Bakın Wall Street Journal 27 Ekim 2023. Tether iddialara göre Hamas, uyuşturucu kaçakçıları, Kuzey Kore ve Amerikan ambargosuna takılan Ruslar tarafından en çok tercih edilen şeymiş, yatırım aracıymış falan. Yani devamlı bir Tether FUD'luyorlar. Yani bu Wall Street Journal'ın ilk defa yaptığı bir şey değil. Gördünüz bunu. Ben de şimdi yani araştırırken gördüm. Yani adamlar çaktılar piyasaya. Artık yani bir yerden hani para mı alıyorlar, bir yerden talimat mı alıyorlar? Hani bilerek mi yapıyorlar? Ya da ne bileyim bu haberi yazan adamlar ilk önce short açıp ondan sonra bu haberi mi giriyor? Yani o kadarını bilmiyorum. Fakat gördüğünüz gibi piyasayı Tether üstünden devamlı bir korku, bir manipülasyon periyodik olarak yapıyorlar bunu. Cuma günü de bunu yaşadık yani. Tabii Amerikan piyasası kapalı olması mesela yani. Madem böyle bir şey vardı, Cuma günü akşam 9'da mı çıktı ortaya? Yani bırakın bu işleri. Yani Amerika şey kapanıyor, borsalar kapanıyor. Ondan sonra Tether'e şey yani. Yani bu böyle bir haberdi. Birazcık şey yaptım, sinirlendim, kusura bakmayın. Yani gerçekten hani net bir şekilde market manipülasyonu yapıldığını görüyoruz belirli medya kuruluşları aracılığıyla. Ya bunun da sebebinin, birincil sebebinin ben regülasyonlar olmadığını düşünüyorum. Yani regülasyonlar olmadığı için böyle şeyleri rahat rahat yapabiliyorlar. Bu birinci sebep. İkinci sebebinde yani bu Tether falan çok güçlendi artık. Yani Tether bence hani kriptonun, ya Bitcoin'in önüne geçebilecek tek varlık Tether şu an şeyde, kriptoda. Yani geri olan hiçbir proje, Ethereum vesaire her şeyi katıyorum. Bitcoin'i bir kenara bırakıp geri kalan bütün projeleri düşünün. Yani Tether hepsinden yukarıda yani. Bu yüzden de hani geleneksel piyasa yapıcılar, artık oyun kurucular ne dersiniz deyin, bunlar tarafından çok fazla sevilmediğini, istenmediğini düşünüyorum. Ve bu haberlerin de böyle ısmarlama, marketi manipüle etmek için yapıldığını düşünüyorum. Arkadaşlar evet, Tether haberi buydu. Güzelce anlattığımı düşünüyorum. Hani biraz arada bir konudan sapma oldu hani haberlere bakarken ama Ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Devam ediyorum. İkinci haberimiz İsrail-İran gerginliği devam ediyor. Bunlarda ne hikmetse her zaman ya cuma ya cumartesi ya da pazar birbirlerine bir şey fırlatıyorlar, bir şey saldırı yapıyorlar vesaire. Şimdi İsrail İran'a hava saldırısı yapmış. Belirli yerler bombalanmış. Bu ne zaman geldi? Gece 2-3 gibi falan geldi cuma gecesi. Piyasa çok kötü bir tepki verdi. Zaten Tether haberinden toparlamaya çalışıyordu. Daha da dibe indi bu haberle. Şimdi İsrail İran'a dediğim gibi bir hava saldırısında bulunmuş. Böyle bir hava saldırısı başlatmış. Ben İran kökenli bir arkadaşım var. Onunla konuştum. İran'da yaşayan akrabaları falan da var. Dedim ki bu olay nedir? Yani hani gerçekten bir böyle ciddi bir saldırı olmuş mu falan. Yok dedi, hiçbir şekilde bir ciddi saldırı olmadı. İki kişi hayatını kaybetmiş. Bu hayatını kaybedenler de işte asker görevli falan gibi bir şeymiş oralarda, o bombalanan bölgelerde. Bunun haricinde bombalanan bölgelere daha önceden İranlı yetkililer işte anonslarla, kapıları çalarak, telefonlara mesaj atarak vesaire uyarılar geçmişler. Demişler ki buraları tahliye edin, buraları boşaltın, buralar bombalanacak. Ondan sonra bu boşaltılan bölgelere İsrail bomba atıyor. Ve hatta şimdi arkadaşımla konuştuğum zaman kendisi dediğim gibi yani ailesi falan akrabaları İran'da, boş binalar bombalandı diyor. Ve diyor ki şimdi muhtemelen İran İsrail'e karşı bir saldırı yapacak. Muhtemelen 1-2 haftaya cuma günü saldırır diyor. Yani arkadaşım bile gününü biliyor yani, çok enteresan bir şekilde. Yani ne hikmetse bunlar hep dediğim gibi cuma, cumartesi, pazar oluyor. Sadece bir kere hafta içine sarkmıştı. Onda da şöyle oldu. Pazar gecesi İran İsrail'e saldırdı. Pazar bütün gün bu gerginlik devam etti. Pazartesiye sarktı. Pazartesi Amerikan piyasaları orada sabah 9 bize göre hani 4.30-5 falan ya. Öğleden sonra 4.30'da Amerika saatine göre 9'da bir anda piyasalar açılır açılmaz yumuşatan açıklamalar geldi. İşte biz savaşmak istemiyoruz falan filan gibilerinden karşılıklı yumuşak açıklamalar geldi. Yani bunların gerçekten ikisinin de bu İran-İsrail olayının da bu Tether zaten hani bize özel bir manipülasyon. Sadece kriptoyu ilgilendiren bir manipülasyon. Ama hani diğeri bütün marketleri ilgilendiriyor. İşte bütün marketleri ilgilendirdiği için zaten devamlı hafta sonu bir hareket yapıyorlar. Ha ne olur önümüzdeki hafta çarşamba günü ne bileyim ABD bilmem ne verisinden bir saat sonra İran İsrail'e bir hava saldırısı yapar. O zaman deriz ki ha tamam bunlar hakikaten piyasa için değil yani. Ama yani insan böyle ister istemez böyle şeyleri düşünüyor. Yani bu bir danışıklı dövüşse böyle ayarlanılabilir. Yani en az, en azami zararla bunların birbirlerine saldırması danışıklı dövüş. Yani bu da bir danışıklı dövüşse anca böyle olur. En az hasar, en az şey anca böyle yaratılır yani.
Hem piyasalara hem İran'a hem İsrail'e. Yani ölü yaralı yok. İşte çok az sayıda bir kişi ölmüş, iki kişi ölmüş. Bir iki tane bina orada gitmiş, bir iki tane bina burada gitmiş. Global piyasalarda petrol dahil hiçbirinde bir kriz vesaire, fiyat krizi yaşanmamış. Amerikan indeksleri yerinde duruyor Orta Doğu'daki krize rağmen. Demek ki o zaman yani burada bir danışıklı dövüş aramak bence şey değil, komplo teorisi değil. Öyle söyleyeyim size. Bu konudaki görüşlerim de bunlardı. Üst üste geldi işte bu iki cuma günü bu haberler. Bayağı bir manipüle ettiler. Bozdular yani marketi. Tabi hafta sonu da hacim yok. Hafta sonunda hacim olmadığı için market böyle bozuk bir yerde kaldı diyebiliriz yani. Bitcoin, kripto için konuşuyorum. Bakalım pazartesi günü neler olacak göreceğiz bu taraftan. Devam edelim. Tabi herhangi bir savaş vesaire ne yaşanırsa yaşansın altına vuruyor pozitif olarak. Verilerde tarihsel olarak ilk önce altının yükseldiği, ondan sonra altından çıkan paranın Bitcoin'e girdiğini tarihsel olarak görebiliyoruz. Böyle bir analiz yapmışlar. Bu da dikkatimi çekti benim. Yani birazcık daha altının rallisini bekleyeceğiz herhalde kriptoya birazcık daha para girmesi için diye düşünüyorum. Devam edelim. Bu haber benim dikkatimi çeken, böyle dikkat çekici önemli haberlerden bir tanesiydi. Microsoft, işte bunlar tabii halka açık şirketler oldukları için bir karar aldıkları zaman bunu SEC'e dosya halinde bildiriyorlar. Bir bildirim gönderiyorlar yani. Diyorlar ki yani biz böyle böyle yapacağız falan gibi. Bunlar SEC'e yolladıkları raporda 10 Aralık'ta ellerindeki işte tuttukları varlıkları Bitcoin'e yatırım yapma gibi bir düşünceleri varmış ve bunları bu düşünceyi 10 Aralık'taki hissedarlarla yapacakları toplantıda oylamaya sunacaklarmış. Eğer hissedarlar, yani Microsoft hissesi tutan o yönetim kurulunda artık kim varsa bilmiyorum. O board, o yönetim kurulunda oylama eğer okey çıkarsa Microsoft Bitcoin almaya başlayacak. Yani bu çok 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 önemli, çok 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 bullish bir haber. Eğer 10 Aralık'ta bu onaylanırsa arkadaşlar. Birazcık daha derin bir araştırma yaptığınız zaman da karşınıza çok enteresan bir şey çıkıyor. Dikkatinizi çekeceğim şimdi. Microsoft'un hissedarları. Bakın bu oylamada oy verecek olan şirketler 10 Aralık'taki oylamada. İkinci sırada BlackRock var. En büyük ikinci hisseyi tutan. Birincisi de Vanguard bu arada. Yani Vanguard'da bir yatırım şirketi. Hani kriptoları da vardır diye tahmin ediyorum. O da Bitcoin'e aşina bir şirket ama ikincisi zaten direkt BlackRock. Bunlar da oylamada oy verecekler. Bunun işte hani Microsoft varlıklarıyla Bitcoin alsın mı almasın mı oylamasında oy kullanacaklar. Yani bu oldukça olumlu bir haber. Eğer 10 Aralık'ta bu onaylanırsa piyasa için ben hani seçimlerden sonra bir narratif bitiyor ya hani. Şimdi ne konuşuyoruz her zaman? Seçimler, faiz indirimleri değil mi? Bir de ETF'ler. Başka bir narratifimiz yok yükseliş için. Uzun vade makro baktığınız zaman. Faiz indirimleri yaşanıyor. Önümüzdeki ay tekrardan faiz indirimi olacak 25 baz puan muhtemelen.
Seçimler geliyor. Yani bu tarafta bir narratifleri yiyoruz biz, tüketiyoruz. ETF'ler var. ETF'ler de yani her gün 300 milyon dolar giriş mi olacak? Yani olmayacak. Bir noktada azalacak o girişler. İşte buradaki yediğimiz, tükettiğimiz narratifler biterken 10 Aralık'ta yeni bir narratif gelebilir. Microsoft satın alıyor narratifi. Yani Bill Gates zaten hani bir karakter. Şimdi Microsoft'un yönetim kurulunda değil Bill Gates bu arada. Ama hani Microsoft deyince akla Bill Gates geliyor. Böyle bir algı var. Ve bu yüzden de hani bunlar bir onaylanırsa Bill Gates Microsoft alıyor gibi bir algı oluşması bence oldukça bullish ve piyasaya sıfırdan girecek. Piyasayı hiç tanımayan, bilmeyen insanlar için bence insanları piyasaya sokabilecek bir şey. Yani hiç bilmiyor adam Bitcoin'in ne olduğunu. Aa, Microsoft almış ya, neymiş bu falan gibi bir şey olabilir. Yani bu Tesla Bitcoin haberi vardı 2021 boğasında. Bu piyasayı çok yükseltmişti. Bu Tesla Bitcoin alacak mı? Öyle miydi? Karlarıyla Bitcoin alacak mı? Öyle bir haberdi yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, Bitcoin'le ödeme alacaktı galiba. Evet, Bitcoin'le ödeme alacaktı. Çok yani bullish bir haber gibi geldi insanlara. Yani çok fazla etkilemedi aslında. Yani Bitcoin'le ödeme alsan olur Tesla, almasan olur ne olur değil mi? Yani Bitcoin'in fiyatını pumplatmak için. Fakat işte bazı dönemler oluyor. Bir tane katalizör gerekiyor. Aa, Tesla Bitcoin. O anda öyle insanlarda bir ampul yaktı ve piyasaya o yükselişle beraber, o haberden dolayı olan yükselişle beraber, o haberin popülerleşmesiyle beraber yeni insanlar girdi. Burada da ona benzer bir korelasyon yaşayabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. 10 Aralık'ı takip edelim. Devam ediyorum. BlackRock'tan alımlar, yani almaya <laughs> devam ediyorlar. 400 bini geçmiş ellerindeki varlık miktarı. Birazdan inceleriz. Bakarız şimdi detaylı ETF'lerde. Şimdi benim dikkatimi çeken şu oldu. ABD spot Bitcoin ETF'lerindeki total varlık miktarı, Bitcoin adedi, ellerindeki Bitcoin adedi 1 milyon adet Bitcoin'e yaklaşmış. Yani oldukça önemli. Ve az önce de baktık, bunların 400 binini BlackRock oluşturuyor. Yani piyasadaki neredeyse %40'ını, piyasanın %40'ını, bakın burada da görebiliyoruz zaten IBIT şu. Piyasanın %40'ını BlackRock oluşturuyor. Kalan %60'ı diğer şirketler. İşte bu Grayscale BTC, bakın GBTC ilk başta çok yoğundu. Hatırlarsanız çok büyük satışlar olmuştu. O satışlardan sonra bu yoğunluk birazcık daralmış gözüküyor. BlackRock'ta da aksine ilk çıktığı günden beri hep böyle bir yukarı yönlü devam eden ivmeli bir grafik var. Bakın buradan da görebiliyorsunuz. Şu anda anlık olarak spot Bitcoin ETF'lerinde 978 bin adet Bitcoin var. Yani önümüzdeki hafta bir 20 bin adet daha satın alırsa şirketler 1 milyon barajını aşacaklar. Yani vallahi ne diyeyim. <laughs> Oldukça görkemli. Total arzın %5'ini oluşturuyor. Yani bayağı bir toplamaya devam ediyorlar. İnşallah yani bu şey böyle bir jengalar olur ya, böyle alttan çekersiniz taşları falan. Sonra yıkılır hepsi. Yani böyle alttan çekmedikçe bir sıkıntı yok gibi ama bu işte 1 milyon Bitcoin, 5 milyon Bitcoin, bunlar korkutucu rakamlar. Neden korkutucu rakamlar? Piyasayı oynatabilirler. Eğer bir, yani şimdi bunlar Bitcoin'e olumlu bakıyorlar. Bundan 2 sene sonra olumsuz bakmaya başladıkları zaman O zaman yaşarız bunların sıkıntısını yani, öyle anlatayım size. Ama yine de genel olarak dediğim gibi yani total arzın %5'i oldukça etkileyici bir rakam. Totalde de şu anda anlık olarak 66 milyar dolar market cap'e ulaşmış. Bitcoin spot ETF'lerdeki market cap 66 milyar dolar çok büyük yani gerçekten. Binance 60 milyar dolar zaten Binance'ın tuttuğu rakamlar. Şimdi ETF'lerde de şey olarak baktığınız zaman, grafik üstünde baktığınız zaman son işte Ekim ayından beri ki yaşanan oldukça pozitif görüntü devam ediyor. Yani fiyata yansıyor evet ama işte sadece Bitcoin kalkıyor. Yani dominansın zaten bu kadar yükselmesinin sebebi de o. Altcoin'leri çok fazla göremiyoruz bunun yansımasını. Ya bazı teoriler var. Mesela biz konuşuyoruz hep. Yani Bitcoin ETF'leri olmasa, ETF'ler olmasa hani altcoin'lerin durumuna bakıp yola çıkarsanız Bitcoin'in de böyle bir 48-50 bandında falan olması gerekiyor. Belki hani 40-45 bin dolar falan olması gerekiyor. Altcoin'lerden yola çıkarsınız. Çünkü altcoin'lerin bir ETF, bir şeyi, bir alıcısı yok. Devamlı düşüyorlar. Hani Bitcoin'de fiyat tutuluyor bir şekilde bu ETF'lerle sabit kalıyor. O yüzden Bitcoin 60 küsür 67 bin 66 bin dolarken altcoin'ler arasında çok fazla makas var yani. Ben yani onun asıl sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Bundan da böyle bahsetmiş olalım. ETF'lerdeki tabii pozitif görüntü dediğim gibi devam ediyor. Geçtiğimiz hafta en son Cuma günü 400 milyon dolar giriş olmuş. Yani oldukça etkileyici. 400 milyon dolar giriş olmuş ve hani hiç çıkış falan hiçbir şey yok yani. Hani arada bir çıkış oluyor. Mesela çarşamba günü bir çıkış olmuş. Salı günü çıkış olmuş. Yani salı günü mesela çıkışlar daha fazla girişlerden. Yani negatif bir günü geride bırakmışız salı günü. Genelde de ARK Investment'tan bir 134 milyon dolarlık çıkışın hepsi ARK Investment'tan gelmiş salı günü. Belki de hani birisi sattı bilmiyorum yani. Belli olmaz o işler. Ama hani tek ARK'tan olması korkutucu değil yani. Hani her şirketten bir 30-30-30-30 olsa o zaman dersin ki ya ne oluyoruz? Ama hani bir şirketten 130 milyon dolar demek ki birisi parasını mı çekti artık, ne yaptı bilmiyoruz yani. Her şey olabilir. Evet, ETF'lerden de bu şekilde bahsetmiş olalım. Bir fonlama oranlarına bakalım ne durumdayız. Aa, 100 olmuş geri. Ya ben şimdi videoyu çekerken 95-96 seviyelerine düşmüştü. 15 gün sonra ilk defa 95'e düştü diye size anlatacaktım. Ama tekrardan 100 olmuş. Yani bu fonlamalar Binance'teki bu sabit 100 dediğim gibi hani standart bull market fonlaması diyorum ya. Şimdi bu çok standart bir fonlama. Yani bu fonlamayla Bitcoin 5000 dolar yükselebilir ama bu fonlama şişmiş de diyebiliriz. Bitcoin'in fiyat hareketi durumu ve hacmine göre. Yani Bitcoin mesela sallıyorum 3000 dolar düştü diyelim. 5000 dolar düştü diyelim. Yani %10 düştü diyelim mesela sallıyorum. %10 düştü diyelim. Ve fonlamaları hala 100, 0, 100. O zaman işte sıkıntı var demektir. Yani o kadar düşüşe rağmen fonlamalar yerinden oynamadıysa problem var. Ha ama mesela 5000 dolar arttı ama fonlamalar 100. O zaman Sıkıntı yok yani, doğal bull market fonlaması. Yani o andaki Bitcoin'in o hacmi, durumu, fiyat hareketi vesaire fonlamaları yorumlamada önemli. Şimdi 95'e düşmesi benim için pozitifti. Size de söyleyecektim. Ha, tekrardan 100'e çıkmış. Yani bunun 100 altına artık inmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü marketi sıkıştırıyor. Yani altcoin'leri çok sıkıştırıyor Bitcoin. Artık yani demek ki o zaman çok sıkıştırıyorsa fonlama sabit %15 gündür. Demek ki fiyat da gitmiyor. O zaman sıkıntı var fonlamalarda. Böyle yorumlayabiliriz. Ama başta da söylediğim gibi yorumlamak için ilk önce hani Bitcoin'in fiyatına falan da bakmak lazım. Birazcık ortada bir fonlama 100 yani. O yüzden de bu şekilde bir düşüncem var arkadaşlar. Evet, şu şeye bakalım. Global Fear and Greed'e bakalım. Fear and Greed Index'e. Yani 74 çok abi ya. Yani şuralara falan gelse o kadar rahatlayacağız ki. Yani bu bölgeler, yani market ben şiştim diyor aslında. Yani açık açık konuşmak gerekirse. Zaten gitmiyor hani, görebiliyoruz. Ama belli olmaz yani. Hani bu 75'ten bu 80'e de gelebilir. Yani bir tane mum atar yukarı. Gelir yani, belli olmaz. Yine de sıkıntılı şişme bölgelerinde olduğumuzu hatırlatmakta fayda var. Yani yeni risk almamak lazım. Hani elde poz varsa tutarsın belki ama mesela buradan bir şey alma yani. Şey sana onu gösteriyor. Fear and Greed Index kullanıcıya onu gösteriyor. Devam edelim. Son olarak da likidasyon ısı haritalarına bakalım, bitirelim. Şimdi likidasyon ısı haritalarında dikkatimi çeken bir görüntü var. Bu 3 günlük görüntü. Yani kısa vade, oldukça kısa vade bir görüntü. Ve muhtemelen önümüzdeki hafta açılışında ilk önce buradaki likiditeleri hedefleyecektir. Yani fiyat durumuna göre buradaki likiditeleri hedefleyecektir. O yüzden 3 günlükten başlıyorum. Şimdi 66.200 66.400 buradaki bölgede, yani 66.000 dolarlarda önemli bir long likiditesi, long likidasyonu olduğunu görebiliyoruz. Fakat buradaki long likiditesinden daha fazla short likiditesi üstte var. Bakın burada 67.000 dolarlardan 68'e kadar, 68.800'e kadar, bakın şuradaki bölge var ya, şuraya kadar çok ciddi bir short likiditesi var arkadaşlar. Buradaki bölgede bayağı bir likidite var. Şimdi benim görüşüm şu. Eğer Bitcoin düşecekse, düşmeye devam edecekse buradaki short likiditelerini temizleyip düşmesi daha mantıklı geliyor. Ve eğer yükselecekse de bu aşağıdaki long likiditesini süpürüp yükselmesi daha olası. Yani ne demek bu? Yani şöyle, şimdi yükselecek mi düşecek mi bilmiyoruz. Ama açalım bu likidasyon ısı haritasını. İlk önce buraya gelirse o zaman düşüş daha olasıdır. Short likiditelerini temizlemiştir şeklinde düşünebiliriz. Ama ilk önce bu 66'lara gelirse o zaman derim ki ha, buradaki likiditeyi de süpürdü. O zaman bu yukarıdakileri hedefleyecek artık. Para kazandırmak istemez buradaki longlara veya shortlara. O yüzden hangi likiditeyi önce alacaksa oranın tersine gitmesi önümüzdeki hafta daha olası gibi geliyor bana. Burayı takip etmekte fayda var arkadaşlar diyorum. Evet, her şeyi anlattık. Güzel de bir video olduğunu düşünüyorum. Kafamdaki bütün hafta boyunca her şeyi anlattım. Ben çok fazla aslında eskiden bu verilerle alakalı, haberlerle alakalı bunları yorumlayan falan çok tweet atardım. Bilen bilir. Şimdi çok fazla atmıyorum. Özellikle ki hafta sonu bunları size böyle anlatayım, yüz yüze göstereyim falan diye. O yüzden hafta sonuna saklıyorum, videoya saklıyorum.
Umarım beğenirsiniz. Bütün her şeyden bahsettik. Kapatıyorum burada videoyu. Kendinize iyi bakın. Umarım önümüzdeki hafta güzel böyle kazançlı bir hafta geçiririz. Ninja'yı takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.